Bugün A B'nin terörle mücadele stratejisine bakıyoruz. Peki bu çok yönlü yaklaşım tam olarak nasıl işliyor? Ya bu iş sadece polisin ve istihbaratın mı görevi? Cevap sizi şaşırtabilir. Aslında her şey sınıflarda ve internette başlıyor. Yani önleme merkezde. Bu plan iki bin beşte kabul edildi ama öylece kalmadı. Sürekli güncellenen, yaşayan bir strateji bu. Stratejiyi ayakta tutan dört sağlam sütun var gibi düşünebilirsiniz. Hepsi birbiriyle bağlantılı. İşte o dört sütun. Önleme, koruma, takip ve müdahale. Her birinin rolü çok kritik. Ama aralarından biri var ki, uzun vadeli başarı için en önemlisi, önleme. Yani işin köküne inmek. Yani mesele radikal fikirlerin yeşeremeyeceği bir toplum yaratmak. İşte öğretmenler de tam burada devreye giriyor. Peki A B bu önleme işini pratikte nasıl yapıyor? İki somut araca bakalım. İlki, sahadaki uzmanları, yani işin mutfağındakileri bir araya getirmek. İşte bu ağın adı Radikalleşme Farkındalık Ağı, yani R E N, iki bin on birde kuruldu. Bu ağ öğretmenlerden polise, sosyal hizmet uzmanlarına kadar herkesi birleştiriyor. Amaç erken tehlike sinyallerini tanımak. İkinci ve en kritik alana gelelim, sorunun en hızlı yayıldığı yere, yani internete. iki bin on altıdan beri A B, Meta ve X gibi dev teknoloji şirketleriyle nefret söylemine karşı birlikte çalışıyor. Tabii burada önemli bir ayrım var. İfade özgürlüğü başka bir şey, nefret söylemi başka bir şey. Bu kurallarla teknoloji şirketleri şikayetleri yirmi dört saatte inceliyor ve gerekirse içeriği kaldırıyor. Bu da öğretmenler için şu anlama geliyor: öğrencileri koruyan mekanizmalar var ve dijital sorumluluk öğretilebilir. Gördüğünüz gibi okullar eleştirel düşünceyi ve demokratik değerleri aşılamada ne kadar hayati, değil mi? Kısacası A B'nin stratejisi bize gösteriyor ki bu tehditlere karşı dayanıklı olmak hepimizin sorumluluğu. Bu da akla şu soruyu getiriyor, artık bilgiyi korumak, sınırları korumak kadar önemli değil mi?